Merhaba arkadaşlar. Ee, ismim Cengiz Ağlar. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Eğitim Programları öğretiminde doktora öğrencisiyim. Aynı zamanda on beş yıldır Milli Eğitimde İngilizce öğretmenliği yapmaktayım. iki bin yirmi yılından itibaren de Profesör Doktor Tuncay Dilci ile birlikte e, dijital bağımlılık araştırmalarına katılmaktayım. E, bu anlamda şu anda görmüş olduğunuz eğitimde çizgi film içerikleriyle ilgili e, bir sunu yapacağım sizlere. Bu sunu sonucunda da umarım e, çizgi filmlerle alakalı daha çok, daha bilgili bir şekilde e, bize danışanlara e, ve çevremizdeki insanlara yardımcı olabiliriz umarım. Şimdi öncelikle sunumu yansıtacağım ve sunum üzerinden sizlerle paylaşımlarda bulunacağım. Şimdi e, işlediğimiz konu olarak modül üçteyiz. Dijitalleşme ve toplum e, başlığı altında dijitalleşme ve örtük mesajlar üzerinden gideceğiz. E, bu konu kapsamında çizgi filmler ve buna dair içerik analizini e, sunumumuza başlıyoruz. İlk kısımda amaç ve önem, yani neden önemli olduğuna e, dair verilerde bulunacağız. Daha sonrasında da dijitalleşme, kültür ve çizgi film hakkında bazı bilgilere sahip olacağız. Ardından biz araştırmamız sonucunda nelere, hangi bulgulara eriştik, bu bulgular sonucunda hangi sonuçlara ulaştık ve öneriler olarak e, topluma, kendimize ve araştırmacılara neler önerebileceğimizi bu sunum dahilinde göreceğiz. Ee, öncelikle çalışmamızın amacı, bu çalışmamızın amacı dijital kültürde çizgi filmler üzerinde kazandırılan değerlerin önemini ve durumunu ortaya koymaktır. Önem olarak ise çizgi film içerikleri seyircisi olan çocuklara aktardıkları olumlu ve olumsuz mesajlarla çocukların kişiliklerinin şekillenmesinde önem arz etmektedir. Bu hepimiz tarafından bilinen bir gerçek. Sonuçta çocukların en çok birebir muhatap oldukları e, dijital nesnelerden birisi olan televizyon, tablet, telefon, bunları ellerine geçirir geçirmez ilk başta baktıkları şeyler genellikle çizgi filmler ve animasyonlar oluyor. Fakat biz bunların içeriklerini e, veliler olarak, aileler olarak ve uzmanlar olarak neler olduğuna e, bir şekilde uyanmamız lazım, bir şekilde vakıf olmamız lazım. Bu sebeple çizgi film kanallarının incelenmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz.
Dijitalleşme daha önceki derslerde de gördüğünüz için kısa bir e, başlıkla geçeceğim. Fakat e, önemli yine. Dijitalleşme özellikle iki bin yıllarından itibaren doğmuş olan bütün bireylerde televizyon ve internetin yaygınlaşmasından önce doğanlarla arasındaki bir tüketim alışkanlıklarını veya vakit geçirdikleri alanları etkileyerek nesiller arasında büyük oranda farklılıklar oluşmasına sebep olmuştur. Yani bu bizlerin işte kendi büyüklerimizle ve bizlerden küçüklerle arasındaki o uçurum nesil farkını e, derinleştiren bir kavram. Bu anlamda dijitalleşme bizleri de, bizim çocuklarımızı da e, ve öğrencilerimizi de bir anlamda mahallelerinden, sokaklarından, kültürel ve geleneksel sportif oyunlarından e, ayırmakta. E, daha önce arkadaşlarıyla oyunlar oynayarak vakit geçirilen çocukluk dönemleri artık evinin penceresinden dahi dışarı bakmayan, bütün dünyayı bu sanal ekranlar üzerinden okuyan ve gördüğü şekliyle yorumlayan, çevresiyle eskisi kadar e, etkileşime geçmeyen çocukluk dönemlerine dönüşmekte. Bu anlamda e, Covid on dokuz pandemi dönemi de büyük bir etkendir. Dediğimiz gibi çocuklar e, hemen hemen her evde bulunan televizyon ile e, ilk dijital nesnelere tanışmalarını genellikle televizyon üzerinden yapmaktalar. E, televizyonların e, Türkiye'deki denetim kurumu olan Radyo Televizyon Üst Kurumu kendi yaptığı çalışmalarda, araştırmalarda evlerde en çok bulunan dijital ürünün televizyon olduğunu söylemektedir zaten araştırmalarında. Bu anlamda televizyon aynı zamanda kitleleri yönlendirmede etkili olarak kabul edilen popüler kültürün aktarılmasında da büyük önem arz etmekte. Ve en etkin etkileşim, yani en etkin iletişim aracı olarak kabul edilmektedir. Popüler kültüre değineceğiz yine. Ee, biraz da çizgi filme bakalım. Çocuklar tarafından televizyonda da en çok vakit geçirilen program türünün çizgi film olduğu hepimiz tarafından aşikar. Ee, bir televizyon diyoruz ama e, günümüz çocukları tabii ki YouTube'a da erişimleri var. Bu anlamda YouTube e, devasa bir platform ve günlük olarak dört milyardan fazla videonun yüklendiği dünyadaki en, en popüler video paylaşım sitesidir. Bu açıdan e, kontrol edilmesi de oldukça güçtür. Nisan iki bin yirmi bir tarihinde itibaren erişime açılan YouTube Kids ile ise ülkemizdeki çocukların bu platformun tüketicisi olması hedeflenmektedir. YouTube Kids bildiğiniz gibi ebeveynlerin kontrolü altında olduğu bilinen e, YouTube'un çocuklar üzerine e, yapılan içerikleri oynattığı bir platform.
E, ve kendi alt platform olarak geçmekte. E, YouTube'a video ekleyenler bilirler. E, orada e, kategorileri belirledikten sonra e, bir yaş kriterimiz var. Yaş kriterinde de eğer çocukları seçersek direkt YouTube Kids tarafından yayınlanmaya başlıyor. Fakat e, bütün genel dersek de YouTube'dan o videoları görebiliyoruz. Ülkemizde ise e, çocuklara yönelik çalışmalar T R T tarafından T R T Çocuk kanalıyla birlikte iki bin sekiz yılı itibariyle e, başlamıştır. Bu anlamda T R T Çocuk e, genellikle kendi içeriklerini üretmek amaçlı bu gayeyle yola çıkarak çocuklarımızı yabancı kültürlerden ya da işte popüler kültürün aleti olmaktan kurtarmak amaçlı e, bir e, girişim olmuştur. Bu anlamda biz olumlu olarak görmekteyiz. Şimdi çizgi film, evet, bir masum bir şey. Ee, işte kedi, fare, Tom Jerry, işte ayı, e, ayı maşa gibi e, birçok çizgi film konumuz var. E, bu anlamda bizlerin e, önümüze gelen içerikler değil de hani diyoruz ya işte e, dünyada büyük küresel e, firmalar var ve bu küresel firmalar aracılığıyla da bazı kötü niyetler kendi emellerini yerine getirmekte. E, bu anlamda çizgi film üreten şirketler ve ülkelerine bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle bu alana e, baskın bir şekilde hakim olan Amerika. Amerika'da Google, Walt Disney, Warner Bros, Paramount Pictures, e, Greenway Production gibi, Viacom gibi e, stüdyolar var. Ve bu stüdyolar e, işte Marvel Entertainment, United Plankton Pictures, Universal Pictures. Yani bunlar aslında bizim Hollywood dediğimiz o filmlerin endüstrisinin olduğu bir büyük bir pastanın yer aldığı bu çizgi film sektöründe de yine aynı firmalar yer almakta. Ee, birazdan içeriklere bakacağız. Orada daha enteresan şeylere denk geleceğiz. Ee, Kanada'da ise Smack Media e, isimli bir e, platform varken Fransa'da Antenne, Te, e, Tele Hachette, Japonya ise bildiğiniz gibi animeler üzerine daha çok yoğunlaşıyorlar. Japonya'daki firmalarda Toei, Ghibli, O M, T V Tokyo Japanese Animation gibi firmalar bulunmakta. Almanya'da V G Production, İtalya'da Rainbow, e, Türkiye'de dediğimiz gibi iki bin sekiz yılından itibaren T R T. T R T ile birlikte T R T Çocuğa e, içerik üreten Düşler Evi Çizgi Film Stüdyosu ve Ella Çizgi Film Stüdyoları da ülkemizde çizgi film üreten e, stüdyolar olarak bilinmektedir.
Şimdi bizler çocuklarımızı çizgi filmleri açtık, arkamızı döndük, işimize baktık. Her şey güzel, her şey sütliman. E, Fakat içeriklerde neler var? Birazdan yine değineceğiz ama şimdi e, bir değer eğitiminden bahsetmemiz gerekiyor. E, bildiğiniz gibi birçok kişinin şikayet ettiği şey konulardan başında işte insanların birbirini anlamadığını, birbirine değer vermediği, birbirini dinlemediğini, e, daha çok şiddet içeriklerine yöneldiklerini, e, bunları da kendi hayatında uyguladıklarından hepimiz şikayetçiyiz. Bu anlamda e, değerler bireylerin davranışlarına yön veren ve rehberlik eden, yaşamımızda kararsızlık anlarımızda karar almayı kolaylaştıran ve davranışlarımızı kontrol etmeyi sağlayan, bireylerin topluma uyum sağlamasına yardımcı standartlar ve bilinçli tercihler yapmamızı sağlayan değişkenlerin bütün hepsine söylüyoruz. Bu anlamda değerler e, önemlidir diyebiliriz. Şimdi e, televizyonu gördük, interneti gördük, çizgi filmleri gördük, yapan firmaları gördük ve değerleri, değer eğitimini ve değerin e, önemine biraz değindik. Peki bizler kendimiz araştırmamızda bu çizgi filmlerde ne tarz mesajlar var? Önce onlara bir değinmek istiyoruz. E, yaptığımız araştırma sonucunda çocuklar izledikleri çizgi film karakterlerini kendilerine idol olarak belirlediklerini ve onlar gibi konuşmaya, giyinmeye, davranmaya çalıştıklarını e, gördük. Bu anlamda çevremizde de zaten bu, bu tarz davranışları ve bu tarz konuşma ve giyimleri e, şahit olmaktayız, gözlemlemekteyiz. Türkiye'de e, birçok çizgi filmde unisex, asosyallik, büyü, sihir, şiddet, ölüm, ideolojik yaklaşım, aşılama gibi subliminal mesajlara yer verilmektedir. Bu anlamda e, şok edici kelimeler bunlar aslında. Yani bir çizgi film çok masum duruyor ama içerisinde bakın e, büyü, sihir, şiddet, ölüme varana kadar e, mesajların yer aldığı çizgi filmler bulunmakta. Bu anlamda şimdi örneklerde daha net göreceğiz. E, kendimi şöyle konumlandırayım. Gördüğünüz gibi birinci resimde SpongeBob e, bir hamburgere e, öpücük atıyor ve o bir tarafta da Batı'nın Musibeti adlı bir yine SpongeBob. SpongeBob bildiğiniz gibi cinsiyeti belli olmayan unisex bir karakter. E, ve işte çizgi filmleri sizlere belki masum gelebilir ama içerisinde yer alan mesajlar e, bizlerin gizil dediğimiz mesajları, subliminal mesajları içermekte.
Yani çizgi film karakterinde mesela e, hiç beklemediğimiz şeylerden küfretme, cimrilik, şikayet etme, saldırganlık, çıkar ilişkisi, hile yapmak kazanmak için, kıskançlık ve unisex karakterlere yer veriliyor. Transformers çizgi filminde ise şiddet içerikli dile, kötü düşüncelere ve kötü ahlaka rastlanmakta. Bu anlamda Booker çizgi filmlerdeki karakterler üzerinden Amerikan yemek, müzik, eğlence ve yaşam tarzının aktarıldığını, kız kıza gece eğlencesi, Noel eğlencesi, Cadılar Bayramı gibi öğelere sık sık yer verildiğini ifade etmektedir. Yani kendi kültürümüzde yer almayan bu kavramları çocuklar daha küçük yaşlarda kendi çizgi filmlerinde, yani izledikleri çizgi filmlerinde görmekteler. Bunu kendi kültürü olarak algılamaya başlamaktadır. Yani bizler için e, örneğin işte Cadılar Bayramı'nın önemli olduğu düşüncesi çocuklarda yer alıyor. Fakat bizler ona ne yapıyoruz? İşte ket vurmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki hayır, Cadılar Bayramı bizim kültürümüzde değil. Hayır, ben giyineceğim diye tarzında e, çocuklarımızı gözlemleyebiliyoruz. İşte popüler kültür e, aktarımı bu şekilde gerçekleşmekte. Yani e, çocuktur, masumdur, büyüktür, yetişkindir, kendi kararını verebilir şeklinde düşünmemek gerekiyor. Bu anlamda e, Amerika dört taraftan e, saldırmakta bütün ülkelere. Aynı şekilde Amerika gibi diğer diğer e, ülkeler de kendi kültürlerini yayma peşindedir. Popüler kültür öğelerinden olan tüketim, eğlence, satın alma alışkanlığı kazandırma, güzellik algısı ve hırs değerleri çizgi filmlerle gösterilerek genç beyinlerde birer imge oluşturuyor ve çocuklar üzerine değer üretimi gerçekleştirilmek istenmektedir. Yani çocukların artık kazanmak için hile yapabileceği, hırslarını işte şiddete başvurabileceği ya da işte e, güzel olmanın, güzellik algısının dışsal görüntüde ibadet olduğunu e, algılarını çocuklara küçük yaşlardan itibaren sunmaya çalışıyorlar. Ergün kendi yaptığı araştırmasında erkek çocuklarının yüzde seksen üç nokta birinin, kız çocuklarının ise yüzde otuz nokta birinin şiddet içerikli çizgi filmleri izlemeyi sevdikleri ve izlemeyi seçtikleri sonucuna varmıştır. Şimdi e, sağ tarafta e, örneğin en alttaki resmde Kim Possible'ı görüyoruz. Bu çizgi film de ülkemizde yayınlanmakta. Ya da işte roket takımı dediğimiz Pokemon'lar en üstteki resimde. Bu da e, bizim ülkemizde yayınlanan e, çizgi filmlerden. Şimdi olumsuz davranış sergileyen çocukların e, izledikleri çizgi filmlere baktığında baktığımızda ise e, Genellikle şiddet içerikli çizgi filmler tercih ediyorlar. Aksine olumlu davranış sergileyen çocuklar ise olumlu mesajlar içeren milli içerikleri izlemektedir. Yani sevginin, saygının yer aldığı, ahlakın yer aldığı çizgi filmleri de izleyen çocuklar daha olumlu davranışlar göstermektedir. Ee, şimdi soldaki resimler birebir e, çizgi filmlerde yer alan karakterler veya işte çizimler ve bunların e, yayınlanmış versiyonları. Asla hani e, sonradan eklenmiş ya da bir animasyon değil. E, işte Pakistan'da yapılan bir araştırmada çocukların yüzde seksen yedi oranıyla en çok Cartoon Network kanalını izledikleri tespit edilmiş. İzlenen çizgi filmlere bakıldığında ise genellikle şiddet içerikli, çocukların izledikleri çizgi film kahramanları gibi saldırgan tavır gösterdikleri de gözlemleniyor. Şimdi Cartoon Network ülkemizde de e, yayın hayatına devam eden bir kanal olmakla birlikte e, örneğin ben her zaman şunu söylüyorum öğrencilerime de: karanlık bir odada Cartoon Network'ü açıp e, ortamı bir disco havasına çevirebilirsiniz. Hiç e, kendiniz açıp izleme şansı buldunuz mu bilmiyorum ama e, yani çocuklarda Sara hastalığına varacak şekilde e, ses ve görüntü kirliliği oluşturmakta. Ve aynı zamanda Cartoon Network'ün hiçbir karakterinde siz e, bir insan silüeti göremezsiniz. Onların hepsinde ya bir ekleme ya bir çıkarma vardır. Yani iki tane gözü, iki kulağı, bir burnu, bir ağzı olan birisini görme ihtimali çok düşük. E, onun yerine işte beş kulağı olabilir, üç gözü olabilir ya da tek gözlü olabilir. Bu anlamda elleri farklı olabilir, ayakları farklı olabilir. Çocukların e, akıllarındaki insan imgesini tamamen silmeye yönelik e, bazı gizli mesajları da kendi içerisinde içermektedir. O yüzden Cartoon Network'ü eğer çevrenizde izleyen çocuklar varsa veya izleten aileler varsa bunlara engel olmaya çalışmanızı ben öneriyorum. Hindistan'da yapılan başka bir araştırmada ise çocuklar kavga içerikli çizgi filmler tercih ettiklerini ve yüzde yetmiş bir izledikleri kahraman gibi dövüşmek istediğini, işte silahın çizgi filmlerle kabul edilebilir bir şey olduğunu savunan çocuklar, düşmanların ise öldürülebileceğini ve çizgi film izledikten sonra korktuklarını ifade etmişlerdir. Yani siz düşünün, bir çocuğu e, televizyon açtınız, çizgi film izlemesi için izin verdiniz ve uzaklaştınız oradan. Çocuğun izlediği çizgi film içeriğine eğer hakim değilseniz, bu çocuk bakın karşısındaki işte tartıştığı kişiyi öldürebileceğini düşünme algısını ya da işte çizgi film izlerken korktuğuna veya işte o kahramanlar gibi kavga etmeyi istekli olduğunu kendi ağızlarından ifade etmektedir. Yani bu anlamda izletilen çizgi filmlerin ne kadar önemli olduğunu, içeriklere bizlerin ne kadar hakim olmamız gerektiğini bize e, aslında ipuçlarını veriyor.
Pakistan'da yapılan başka bir araştırmada Pakistan'a ait bir çizgi film e, çocuk kanalının olmasının son, olmamasının sonucu olarak çocuklar genellikle Hint çizgi filmlerini yönelmekte. Bu anlamda Pakistan'la Hindistan'ın kendi arasında bir e, savaş olduğunu biliyoruz zaten. E, bir sınırda bir savaşları var. Fakat e, gördüğünüz gibi kültür sınır tanımıyor ve çocuklar bir şekilde Pakistan'da yaşayan çocuklar Hint çizgi filmlerini izliyorlar. Bu anlamda da kendi kültürlerine yabancılaşmakta ve Hint kültürüne yakınlaşmaktadırlar. Çizgi filmlerin kültürdeki rolünü araştıran e, Türkmen ise çizgi filmlerin aktardığı milli değerin önemli olduğunu, önceleri sektörde boşluğun farklı kültürler tarafınca hazırlanmış içeriklerle doldurulmaya çalışıldığını belirtmektedir. Biz bu anlamda zaten biraz önce şeyleri görmüştük. Hani hangi çizgi film e, üreten ülkelerin e, firmaları e, ve ülke menşelerini görmüştük. Bu anlamda e, bu boşluk kabul, kabul etmeyen bu fizik yasasında gördüğünüz gibi çizgi filmde de boşluk kabul edilmiyor ve direkt başka bir ülke e, o boşluğu doldurarak çocukları kendi kültürlerine yakın şekilde e, tüketici topluma doğru itmekte. Şimdi sonuç olarak baktığımızda zaten e, bahsettiğimiz bütün konulara vakıf oldunuz. Fakat bizim buradan çıkarmamız gereken bazı sonuçlar var ve e, araştırmaların bazılarında çizgi filmlerle davranış benzeşimi arasında nötr sonuçlar da bulunmuş. Yani her çizgi film çocukta bir davranışa yol açmıyor, bir sebep olmuyor. Fakat birçok araştırmada da çizgi filmlerde yer alan davranışlar sergilediklerini görüyoruz. E, bu anlamda e, yapılan araştırmaların yani iki üç tanesinde nötr görülürken diğerlerinde daha çok e, bu benzetim yöntemiyle, benzeşim yöntemiyle, karakterlere çok benimseme yöntemiyle çocuklar aynı karakterler gibi, çizgi film karakterleri gibi davranmakta. T V veya internette yer alan çizgi filmlerin büyük çoğunluğu Amerikalı veya yabancı sermayeye ait şirketlerin ürettiği içeriklerden oluşmaktadır maalesef. Bu anlamda YouTube Kids'de e, yani izlenilmesi gereken kanallar ve izlenilmemesi gereken kanallar olmak üzere ikiye ayırmak gerekiyor. E, ebeveynlerin bu kanalların bütün içeriklerine hakim olması gerekiyor. Çünkü orada RTÜK gibi bir kurum yok E, ve içeriklerin denetlenmesinde böyle bir üst kurum olmadığı için bizler çocukların eline YouTube Kids'i açıp vermemiz bir şey ifade etmiyor. Ve YouTube Kids'te biliyorsunuz e, ekranı küçültme gibi bir olayınız yok. Ve çocuklar e, yani en çok para kazanılan kanallar çocukların izlediği kanallar. Çünkü çocuklar Bir videoya izlemeye başladıklarında sonuna kadar götürüyorlar. Yani elli dakikalık bir videoysa elli dakikasında araya reklam da girse izliyorlar. Yani çizgi filmlerde tabii ki subliminal mesajlar, akıl oyunları, ürün yerleştirme ve karakter yazılımına dönük kavramlar e, üretmeye dönük kodlamalar yapıldığı görülmekte. İşte SpongeBob'tan bahsetmiştik mesela biraz önce. Oradaki e, işte hamburgerin çok lezzetli olduğunu ve hamburger yiyerek ömür boyu yaşayabileceklerini ifade ediyor mesela çizgi film karakterleri. Bu anlamda fast food'un ne kadar zararlı bir şey olduğunu söylememize gerek yok. Özellikle çocuklar için. Yani bu anlamda ama çocuklar çizgi filmlerinde bunları görüyor ve akıllarına yer ediyor bu. Ve daha sonrasında yemek tercihlerinde dahi hamburgeri tercih ettikleri biliniyor. İşte bu tarz çizgi filmlerin çocukların algısını olumsuz yönde değiştiriyor. Ee, değiştirirken çocuklar korku, panik ve davranış bozukluğu oluşturabilecek içeriklerle de tanıştığı görülmektedir. Şimdi Türkiye'de bu anlamda yapılan çalışmalarda tabii ki olumlu bulduğumuz çalışmaları söylememiz gerekiyor. Yani e, her şey kötü e, değil, her şey kötücül de değil. E, dijital kötü bir şey de değil. Şu an sizlere ulaşmamızı sağlayan bir şey sonuçta. E, iyiye kullandığımız zaman tabii ki de iyi sonuçlar alabiliyoruz. E, Türkiye'de değer üretimine olumlu adımlar olarak gördüğümüz bu T R T Çocuğun kanalının açılması iki bin sekiz yılına dayanmakta ve e, bu kanalın açılmasıyla birlikte herhangi ticari bir kaygıya sahip olmayan devlet kanalı olmasının da verdiği bir güç, ekonomik güçle içeriklerinde sevgi, mutluluk, barış ve benzeri evrensel değerlerin yanında T R T Çocuk kanalı milli ve manevi değerlere de yer vermektedir. Örneğin e, gördüğümüz e, resim işte on sekiz Mart Çanakkale e, Zafer Anıtı'ndan, yani bu e, şehitlik anıtından bir e, gör, görsel. Yani çocukların bunları kendi çizgi filmlerinde görmesi de bizce gayet olumlu şeyler. Çizgi film sektöründe aynı zamanda yani sadece işte eğlenmek ve vakit geçirmek için değil, e, eğitici çizgi filmler ve animasyonlar da yapılmaktadır. Yani çizgi filmlerin hepsi kötü demiyoruz tabii ki. Yani örneğin e, bir ders tasarlanacaksa ya da bir çocuklara bir mesaj verilecekse bu toplumsal bir mesaj da olabilir, sağlıkla ilgili de olabilir. Örneğin Covid on dokuz dönemindeki gibi işte animasyonlarla çocukların maske takmasını özendiren, e, özellikle onların sevdiği çizgi film karakterleri kullanılarak bunlar e, sergilenebiliyor. Bu anlamda e, sektördeki işte eğitici çizgi filmler ve animasyonlar da yapılmakta zaten. Dersler için tasarlanan içeriklerde ise öğrencilerde motivasyon ve başarı artışlarına da sebep oluyor. Sağlık için tasarlanmış içeriklerde verilen mesajlar da çocuklara direkt aktarılabiliyor.
Bizler kendimiz, çevremiz ve araştırmacılara önerebileceğimiz şeylerde baktığımızda ise çizgi film sektöründe yapılmakta olan ticari savaşlardan çocuğunu çekip almak isteyen ebeveynler için özellikle çocuklarına çizgi film izletirken farkındalık eşliğinde bilinçli seçimler yapmaları gerekiyor. Ve çizgi filmleri kesinlikle ilk izlenmesinde çocuklarla birlikte izlemeleri gerekiyor. Eğer çizgi film içeriğinde olumsuz bir e, durum varsa o kanalı direkt engellemesini tavsiye ediyoruz. Sonuçta e, o görseli yayınlanmasına izin veren bir kanal birçok görselin de yayınlanmasına izin verecektir anlamı var. Çizgi filmler yoluyla ülkemizde var olan milli ve manevi bilgi birikiminin çocuklara aktarılabile, aktarılabilmesi için çizgi film kanalları için yeni içerikler üretilmesi noktasında sektör teşvik edilmeli. Yani çocuklar bizim geleceğimiz diye görüyorsak buraya da biraz yardımda, ekonomik yardımda ve destekte bulunmamız gerekiyor. T V ve internetteki çizgi filmler yayınlanmadan özellikle içerik yönünden uzman kişilerce denetlenmesi gerekiyor. Biz bu öneriyi sizler için de işte bulunuyoruz. Sizler de geleceğin uzmanları olarak ileride belki de bir kanalın işte çizgi film departmanında onlar yayınlanmadan önce sizlerin onayıyla yayınlanacak. Biz bunun savaşını veriyoruz aslında. Ülkemiz olarak kaybetmek istediğimiz bir tane bile genç yok, bir çocuk yok. Bu bizim için çok değerli bir kavram ve çok değerli bir konu. Bu anlamda biz önem göstermek zorundayız. Sizler de gelecekte umarım bu anlamda görevler alıp layıkıyla yerine getireceğinize de ben inanıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.